Arkadaşlar şimdi bir yandan müzik dinlerken bir yandan da yolumuza devam ediyoruz. Rodaj bakımını T R K beş yüz iki X'in dün yaptırdım. Ama size bir şey söyleyeyim mi? İnanılır gibi değil. Yani rodajdan sonra motoru yolda tutabilene aşk olsun. Gerçekten yani tamam hani Uçmakdere'ye gitmiştim falan, şimdi tekrar gidiyorum denemek için ama işte ama İzmir'den geldim falan, hiç keyifli değildi. Ama inanın şu an motor başka yani, hani motorla başka bir ilişkimiz var şu an. Motor gerçekten güzel gidiyor. Acayip güzel gidiyor. Yani motor şu an gerçekten iyi gidiyor. Yani ben şimdi anladım T R K beş yüz iki X'in uzun yol performansı nedir diye. Yani müthiş bir yol alma şeyi var motorun. Önceden biliyorsunuz altı bin deviri geçemiyordum. Şimdi görüyorsunuz bakın nasıl gidiyor. Ya ivmelenmesi muhteşem. Yani top speed videosu çıkar mı? Çıkartmaya çalışmayacağım. Çünkü bu motor belli bir süratin üzerinde tel jant olduğu için denge kaybediyor. Yani onu fark ettim az önce. Biraz rüzgar da vardı tabii. Yani, e, belki döküm jant falan olsa böyle bir şey olmaz ama tel jant, e, hız motoru değil bu sonuçta. Bu uzun yol motoru. Gerçekten yüz yetmişleri gördüm, onu söyleyeyim. Yani yüz yetmiş beş, yüz yetmiş altı falan yaptı motor. Daha da zorlamak istemedim. Çünkü yani bu biraz tecrübeyle alakalı bir şey. Zaman geçtikçe, daha da tecrübe kazandıkça, o zaman belki motorun iyice dilini öğrendikçe, o zaman belki o top speed videosu yaparız. Gerek de yok zaten. Yani kime neyi ispatlıyoruz? Yani motor güzel mi? Abi güzel. Yani uzun yol için alacaksanız motoru alın. Yani T R K beş yüz iki X uzun yolda sizin yoldaşınız. Şunu fark ettim. Egzoz sesi güzeldi. Bilmiyorum size geliyor mu? Yani hızlandıkça daha beter ve şöyle bir durum var. Sol şeritten geldim biraz. Yani biraz benzin yaktım yani açıkçası gelirken. Artık motorun sesinden mi yoksa farı gören, farları da bu arada halojen değil şey yaptım. Beyaz led yaptım. Ama bence sesinden, motorun sesini duyan bana yol verdi. Çok tuhaf bir duygu. Şöyle güzel, e, bana yol versin diye değil ama hızlı gittiğiniz için duraksamak istemiyorsunuz. Motor sonuçta, bu araba değil. Yani o hızını azalmışken yavaşlamak istemiyorsunuz. Sürücüler sağ olsun şu ana kadar beni gerçekten Ya daha doğrusu motor sağ olsun. <laughs> Yani en azından sürücüler motoru fark ettiğinde hemen bir kenara çekiyorlar kendilerini ve bana yol veriyorlar. Çok da keyifli bir sürüş yaptım. Gidon yükseltme taktık görüyorsunuz motora. Bunu Temu'dan sipariş etmiştim. Gidon yükseltmeden sonra arka seleye yakın olduğum için daha iyi oldu. Yani yaslanabiliyorum arka seleye. Ee, şu an motorun yol konforu müthiş. Az önce yanılmıyorsam bir yerde ceza yedik. Radar. Yani yetmiş, muhtemelen elli falan orası. Ama hani ben tabelayı fark etmedim galiba. İlk cezamız da olacak herhalde. Hava güzel, gezelim dedik, ceza yedik. Hayırlısı, bunda da vardır bir hayır. Hani şöyle yüz elli, yüz altmış, yüz yetmişe girersin dersin ceza yedim, haklı adamlar ama ya yine haklılar sonuçta, bir limit koymuşlar. Ben onu fark edemedim. Yapacak bir şey yok. Hayırlısı. Yani T R K beş yüz iki X rodaj bakım videosunu zaten atmıştım. Ama benim merak ettiğim rodajdan sonra ben bu altı bin deviri geçmeyi istiyordum. Yani basıyorsun motor gitmek istiyor, gidemiyorsun falan. Ama rodajdan sonra bunu denedim. Ya şuna bakın, şimdi altıncı vitesteyim ve altı bin devirden şu ivmelenmeye bakar mısınız? Müthiş bir artış var ivmelenme anında. Yani bu da size ne sağlıyor? Atıyorum benim arkada şu an top case var. kırk beş litre, içi de dolu. Ee, yanlara da çanta alacağım şimdi ben. Atıyorum işte yanlarda çantası olan, top case olan, işte, e, artçısı olan birini düşünün. Sollama falan yapacak. Bu motor abi o yükü çeker. Ben size söyleyeyim. Gerçekten motor canavar. Ee, almak isteyenlere şiddetle tavsiye ederim ama şöyle tavsiye ederim. Motor yüksek arkadaşlar. Yani ben bile zor zapt ediyorum. Ee, dün rodaj bakımı yaptırdığımda iki kere düştüm. Neden düştüm? Şu da şundan kaynaklı. Çocuk dedi ki hani abi yaptık ama bakımı bir dene bakalım şurada dedi. Gittim falan. Arka frenin ayarı vardı. Onu da yap demiştim. O arka fren ayarını da çok sıkmış. Ee, onu tabii orada fark edemedik. Ben iki kere düştükten sonra orada, yani çok kısa mesafe zaten ara sokakta. Geri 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 gelip, e, tekrardan motoru ivmeleyip dönecektim açıkçası. Ama motor yan yattı. Yani koruma demirleri çok iyi iş görüyor, onu söyleyeyim. Hiçbir motorun hiçbir yerinde bir şey yok. Sadece koruma demiri biraz çizildi. Ona da sprey boyayla boyarsınız. Problem değil. Onun sebebi, yan yatmasının sebebi şu. Eve gelirken artık eve oradan çıktım, eve gelmeye çok az kaldı. Gaz kesiyorum, motor fren yapıyor. Gaz kesiyorum, motor fren yapıyor. Bir baktım evde motor boşta gitmiyor abi. Yani arka freni çocuk ayarlarken çok sıkmış. Onun suçu değil tabii ama biz de fark edemedik. Çok sıktığı için motor, e, geri salmıyor kendi veya akmıyor böyle kendince. Bildiğin frenle duruyor olduğu yerde. Bu da senin denge kaybedip düşmeni sağlıyor kısa mesafede.
Onu fark ettim. Allah'tan hani benim çantamda şeyler vardı. Anahtarlar falan. Onları çıkardım. Ayarı tekrar yaptım frene. Şu an gayet güzel. Yani denge problemi e, motorun lastikleri hareket etmiyorsa oluyor arkadaşlar. Onu anladık. Motorun lastikleri boşta güzel hareket ediyorsa e, denge problemi asla olmuyor. Zaten yarım metre bile al-, alsanız motorla dengenizi çok güzel sağlıyorsunuz ama tavsiyem bir yetmiş altının üzeri. Ben bir yetmiş altı falanım. Yani bir yetmiş altının üzerindeki arkadaşlar alırsa daha bir hakim olabilirler motora, onu söyleyeyim. Yani ben dururken falan çok şey yapıyorum. Ne onun ismi? Çok dikkat ederek duruyorum. Çünkü kolay değil. Bak şuraları manzarasını görüyor musunuz? Aslında burada bir fotoğraf çekebiliriz. Manzara müthiş çünkü burada. Ya buraları çok seviyorum. Bu şuraya bakın. Microsoft'un bir masaüstü vardı biliyorsun, onun gibi aynı. Şöyle dursak olur mu acaba? Şöyle durup şurada bir fotoğraf. Burada bir fotoğraf çekebiliriz. Yani gerçekten şu manzaraya bakın. Çok güzel.